Atölyesi'nden merhaba. Bugün size böyle kutucuklu kareli bir model anlatacağım. Bu model özellikle bebek battaniyelerine çok yakışan bir model. Şişle bebek battaniyesi örmek istiyorsanız bu modeli tercih edebilirsiniz. Onun dışında yeleklere, hırkalara, kazaklara, erkek süveterlerine çok yakışıyor. E, atkı da yapabilirsiniz. Bakın ön ve arka yüzü bu şekilde. Şimdi modele kaç tane ilmekle başlıyoruz onu anlatayım size. Modele yedinin katları artı beş şeklinde ilmeklerle başlıyoruz. Ee, kenarlarda böyle kenar payı bıraktığım için artı beş yapıyorum. Onun dışında direkt modeli e, yapmak istiyorsanız model kendi başına yedinin katları gibi düşüneceksiniz. Şimdi e, zaten anlayacaksınız ne yapmanız gerektiğini. Ben şöyle başladım. Eğer bir battaniye yapmak istiyorsanız böyle e, toplamda üç diş olacak şekilde haraşo ördüm. E, buraya da düz örgü yaptım bir üç dört sıra. Ondan sonra modele başladım. Şimdi modelin kendisi şöyle başlıyor. Arka yüzden başlıyorsunuz. Haroşayı ters de örebilirsiniz. İki tarafı ters olarak da örebilirsiniz. İki tarafı düz olarak da örebilirsiniz. Düz örmek birçok kişinin daha kolayına gittiği için ben e, düz örgü şeklinde anlatacağım size. Şimdi tersten başlıyoruz modele. E, ilk ilmeği battaniye ya da işte ne bileyim yelek yapacaksanız hiç örmeden alacağız. O yüzden e, arka yüzü komple burada bu şekilde ters e, düz örgü yaparak gidiyoruz. Modele arka taraftan başlıyoruz ve düz örgü örerek gidiyoruz. Bu gördüğünüz modeli bebe ipi ve üç buçuk numara şişle ördüm. Şimdi ördüm biraz daha kalın bir ip ve beş numara şiş. Ya ikisinde de bakın hangisi gözünüze hoş gelirse o şekilde başlayın. Şöyle ilk sıramı düz örgü yaparak ilerleyeceğim. Şimdi ikinci sıraya geldiğimizde ilk sırayı komple düz ördük. İkinci sıraya geldiğimizde ilk ilmeği örmeden alın e, siz. Ben yine örerek göstereyim. İki tane düz ördüm. Öne aldım. Bir tane ters örgü yapıyorum. Bu e, örgümün ön yüzü. Arkaya atıyorum. Kenar ilmeğimdi bu. İki tane düz, bir tane ters. Kenardaki görüntüyü vermek içindi. Şimdi bakın model şöyle başlıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sonra ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ters örüyorum. İlmek sayınız kadar altı düz bir ters öreceksiniz ön yüzde. altı düz bir ters örüyorsunuz. Kenara geliyorsunuz. Yine iki tane düz örgü yapıp çıkıyorsunuz. İkinci sıra metodumuz bu. Şimdi üçüncü sıraya döndük. Üçüncü sıramız belli bir süre boyunca hep arkada komple düz örgü yapacağız bu şekilde. Arkası, arka yüzümüzde olduğumuz için üçüncü sıramızda bu şekilde ters örgü yapıyoruz. Düz örgü yapıyoruz, pardon. Ters görüntü çıktığı için karıştırıyorum. Üçüncü sıramız bu şekilde. Düz örgü. Dördüncü sıraya dön dönüyoruz. İkinci sıra metodumuzu tekrar ediyoruz. Örmeden alabilirsiniz, örerek de alabilirsiniz. İki düz bir ters kenar görüntüsü için. Sonra ilmekleriniz kadar bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı düz, bir ters. altı düz, bir ters şeklinde kaç tane ilmeğiniz varsa örülecek o şekilde ilerliyorsunuz. altı düz, bir ters. Ve kenar ilmeği yine iki düz örerek arkaya dönüyorsunuz. Arka metodumuz hep aynı. Şimdi arkada dördüncü sıradayım. bir, iki, üç, dört, beşinci sıradayım. Kaç sıra bu metodu tekrar edeceğim? Şu an beşinci sıradayım. Ee, bu önleri bu şekilde, arkayı da düz şekilde toplamda on üç sıra yapacağım. Önde döndüğümde on dördüncü sırada metodu değiştireceğim. Şimdi e, bu beşinci sıramız. Toplam on üç sıra örüyorsunuz. altı diş haline geliyor. Şu arkadan baktığınızda altı diş olacak buradaki haroşa sayısı. E, kutucuklarımız altışarlı olacak. Siz bunu dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. yedili, beşli, e, sekizli e, ama çok abartmamak kaydıyla, yani çok küçük ya da çok büyük yapmamak kaydıyla beş, altı, yedi yapabilirsiniz bu kutucukları. İlmek sayısını da ona uygun şekilde hazırlamanız lazım. beşinci sıradayım. Toplam on üç sıra bu metotla ön ve arka yüzü öreceğim. Bitirdim. Döndüm. Şimdi artık aralardaki boğumları oluşturacağım. Şu bizim başlangıcımızdı. Şurayı saymıyorsunuz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı diş olacak. altı diş olduğunda önden bakıldığında ve arkadan da yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı diş haroşa ördüğünüzde bu iş bitmiş demektir. Yani kareniz bitmiş demektir.
on dördüncü sıraya geldiğimde bakın şimdi on dört, on beş, on altıyı iyi dinleyin. Kenarlardaki metodu iyi dinleyin daha doğrusu. Burada e, bir problem yok. on dördüncü sırayı komple düz örgü yapıyorsunuz. on dördüncü sıramız komple düz örgü. Ön yüzdeyiz ama komple düz örüyoruz. Daha önceleri arka sırada komple düz örüyorduk. Bu arada eğer bebek yeleği yapıyorsanız, mesela bir bebek yeleği yapacaksanız, e, burada bir ya da şurada bir, birin biraz kenarı kadar bir iki tane daha alarak kesme yapmanız kollarda yeterlidir bebek yeleklerinde. Yetişkinde de iki tane kutuyu kesmeniz yeterli olacaktır. Tabi bu ölçülerle yapıyorsanız, daha büyük ya da daha küçük kutucuklar yapıyorsanız ona göre ayarlamanızı da yapacaksınız. on dördüncü sırayı komple düz ördüm, bitirdim. on beşinci sıraya geldim. Şimdi aradaki boğumu oluşturabilmem için, şuradaki bu boğumu oluşturabilmem için şu çizgiyi komple düz örgü olması gerekiyor. Fakat arkada ilk iki taneyi bir düz ördükten sonra arkayı komple ters örüyorum. Şu an on beşinci sırada, yani örgümün arka yüzündeyim ve komple ters örgü yapacağım ama kenarlardaki kenar görüntüsünü verebilmek için, o haraşo görüntüsünü verebilmek için baştaki ve sondaki iki ilmeği düz örgü yapıp ortadaki bölümü ters örgü yapıyorum. bir, iki, bakın iki tane düz örgü yaptım. Şimdi ön yüzdeyim. on dört, on beş, on altıncı sıradayım. Burada da şunu yapacağım. Bu iki ilmeği başlangıçtaki ters öreceğim. Ortaya düz görüntüyü vermek için tekrar yine baştan sona kadar düz örgü örüp son iki taneyi ters öreceğim. Bakın şimdi sona geldim. Son iki taneyi ters ördüm. Model burada bitiyor. Yani on dört, on beş, on altı sıra. Bu on altı sırayı bütün model boyunca tekrar edeceksiniz. on yedinci sıra itibariyle tekrar birinci sırada ne yaptıysanız ona devam ediyorsunuz. Birinci sırada hatırlarsanız tersten başlamıştık. Şimdi de tersteyiz. Komple düz örgüyle başlamıştık. Tekrar yine on üç sıra boyunca ön ve arka sıra metodumuzu tekrar edip sonra araya düz örgü yaparak o boğumlu şeridi koymayı unutmuyoruz. Tekrar şimdi birinci sıra metodumu tekrar ediyorum. Baştan sona düz örgü. on sekize döndüğümde ikinci sıra metodumu tekrar ediyorum. Yani iki tane düz, bir tane ters, sonra altı düz, bir ters, altı düz, bir ters şeklinde ee, devam edeceğim.
Kanalıma abone olmak için sağ alttaki abone ol tuşuna basabilirsiniz. Anlamadığınız bölümleri yorumlara yazabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.